Herkese yeni bir Wartune Ultra bölümünden selamlar canlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir canlarım. Arkadaşlar bugün alan hesabımızdaki birikimlerimizi basacağız. Bayağı bir birikimim var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Canavar özünden tutun, Fashion'ından, binek açmasından, ondan sonra canavar özünü bir de envanterde görebilsem. Burada bundan var, orada ondan var, şurada bundan var. Biriktirdim. Sizi bekledim canlarım. Bir de bir şey söylemek istiyorum. Önümüzdeki hafta içerisinde Wartune Ultra'nın yeni serverini sıfırdan kasma serisine başlıyorum. Server arkadaşlar WhatsApp grubuna duyuracağım. WhatsApp grubuma katılmak için aşağıdaki linkten erişebilirsiniz. Ee, güzel bir başlangıç yapacağız. Artık bir dedim bayağıdır sıfırdan kasmıyorum. Bir de sıfırdan kasalım abi dedim. Şimdi arkadaşlar alın hesabımıza kasış yapmadım. Sadece biriktirdim böyle bir şeyler. Çok fazla da giremedim. Vaktim olmadı açıkçası. O yüzden S G'si hala aynı duruyor. Birazcık yükselmiş bir vaziyette sadece. Bineklerini açacağız. Fashion'ı basacağız. Onu yapacağız. Bunu yapacağız falan filan. Bir de şöyle direktman isterseniz şuradan malzemelerimizi halledelim. Ee, otuz beş winimizi yapamayız şu anda. Bugün günlerden arkadaşlar bu arada neymiş hemen bakıyorum. Perşembe. Bugün günlerden Perşembe. Yapacağız bir şeyler. Hadi bakalım bismillah diyelim. O zaman e, şöyle üzerimizde iki milyon altınımız var. Bunları geçiyorum. Bu arada arkadaşlar tek yaptığım şey ne biliyor musunuz? Gelip burada ücretsiz bir şekilde online ödül açmak, ekstra olarak yoklamayı tamamlamak ve başka şeyler halletmek. Gizemli marketimize bakalım. Bir tane yenileyelim bakalım. Belki yedi level taş gelir. Bayağı bir yedi level taş topladım son zamanlarda. Gördüğünüz üzere hepsi yedi oldu taşlarımızın. Bunlar yedi full. Bunlar full yedi. Bunlar da full yedi. Bunlar da full yedi. Bunlar da full yedi ama bir blokemiz var burada altı seviye. Geri kalanlar full yedi arkadaşlar. Bir tane altı seviye blokemiz var. Onun haricinde her şeyimiz yedinci seviyede. Dilerseniz ben sizlerle beraber arkadaşlar şöyle marketimize tıklayalım. Yok markette miydi? Evet markette de dilek havuzumuz. Ee, öncelikle Fashion'dan başlamak istiyorum. S kanat. Yani şu Blackjack kanada gelirse güzel olur. Ya da arkadaşlar buradan güzel açılmamış bineklerimiz var. O bineklerden bir iki tanesi de açılmamış gelse şunların ikisi mesela ya da şu da gelse kullanırım bu arada onu. Çok güzel olur. Bir tane Fashion'ıma bastım. Fashion'ımız arkadaşlar A seviye kanat geldi. Eyvallah. Bineğe geliyorum. Bastım bineğe. Etkin attı abi, otuzluk attı. Bir daha basıyorum. yirmilik aktif, tamam. Hiç sıkıntı yok. Aktif olmayanın attı en azından. Bu da bizim için yeterli ve güzel bir şeydir. Ee, alabiliyoruz üzerimize. Bunu bir kullan diyelim arkadaşlar üzerimize. Bastım. Eyvallah, teşekkür ederim. Sana bakalım. Seni de kullanalım kardeşim. beş artı sen de güzel arttın bu arada. Seni aktif edelim. Buradan bir beş yüz on altı S G'miz geldi. Sonrasında alana falan da gireceğiz tabii zaten. Binek diyorum. Canavara gelelim arkadaşlar. Şu anda basmamız gereken o yirmilik bineğimiz var. yirmilik bineğimizi bulalım. Direktman buradaymış abi. Bastım. Artı güzel. Basalım abi. Bir tane daha bastım. Güzel arttın sen de. Teşekkür ediyorum. Şimdi e, yükselmesine az bir sınır kalan kardeşlerimiz varsa onları yükseltmek istiyorum. Bu eşeğe bak ne güzel artmış bu eşek burada. Sen dur kankam. Vahşiye gelelim. Buralarda mesela var mı böyle yüksek seviyelik olanlardan, onları basalım. Birazcık S G'miz gelsin. Teknolojiye basamam. Ee, sen sekizsin. Sen de sekizsin. <laughs> Herhangi bir basış olmamış size. Tamam. Sen hiç basmama gerek yok senin zaten. Ee, bu kardeşimize belki basabiliriz. Bu güzel arkadaşlar etkinlik binek, kırk binek biliyorsunuz ki. Bunlar zaten gayet güzel yükselmiş. Ee, burası tamam. Büyülüde ne var abi? Büyülüde var mı? Yoksa bir tanesini baştan basacağız. Bu sana basabilirim belki, bilmiyorum ama pek de basasım yok açıkçası, öyle söyleyeyim. Buna basalım arkadaşlar o zaman. Yani bir artması bizim için çok büyük bir zarar. E kanka yani sen şaka gibisin. Bir arttı ya gerçekten çok az bir arttı bir de. Yani o çok kötü oldu bizim açımızdan. Buna basalım abi o zaman, geri kalan dört dörtte de. Bastım. Buradan da bir seviye atlattık. Yani S G'miz kaç oldu? yüz iki sekiz yüze kadar çıktı canlarım. Çok bir S G kasmamış olsak da gene de birazcık S G'miz geldi üzerimize tabii ki.
<clears throat> Kanadımızı buradan aktif edelim dilerseniz. Ardından bir tane şapkamızı arkadaşlar aratalım. S seviye var mı? Var. Şuna iki tane gelse güzel olursun. Tamam. Zekamız iki yüz, buradan S G daha geldi. Ee, buradan bir de seviyesini atlattırırız. yirmi yaparız buraya abicim. Eyvallah, yüz yirmi seviyeye kadar ulaştık. Çok da güzel bir S G kastık. yüz üç nokta iki yüz olduk arkadaşlar. Şimdi arıtmamızı falan yapmamız lazım da arıtmaya ben girişmeyeceğim abi. Kesinlikle arıtmaya girişmeyeceğim. <laughs> O grup arenaya da yapmayacağım. Ee, belki yeni durduktan sonra yapabilirim ama şu anlık onlar bizim için önemli değil. Ee, burada bakalım alabileceğimiz, takaslayacağımız neler varmış. Bir bakayım. Ee, binek varmış burada kanka. beş yüz tane kastığın zaman. Bir de burada bir dört yüze var. Bir de burada var otuz beşi. Çok güzelmiş bu arada bunlar ama bu etkinliğe şu an bu hesapta katılmayacağız. Yeni sunucuda arkadaşlar elmasımızı oraya arayacağız. Yani bir on on beş K elmasla başlamayı düşünüyorum açıkçası. Haftalıkta böyle beş altı K elmas minimalist bir şekilde çekerekten her zaman biletlerimizi açarak bağlılarımızı hiçbir şekilde kaçırmadan yapmayı planlıyorum açıkçası. Ee, merak ediyorum yani sıfırdan artık ne olmuş? Çünkü yeni yeni şeyler geldi yeni sunucuda. Etkinliklerinden faydalanmamız gerekiyor yeni sunucu etkinliklerinden. Onları da sizlere buradan söylemiş olalım canlar. Evet, şimdi envanterimize kasmam gereken, basmam gereken bir şey var mı ona bakıyorum. Taşlarıma hiç gerek yok arkadaşlar. Taşlarımızı basamıyoruz zaten. Taşlar bayağı bir birikmiş vaziyette üstümüzde ama olsun. Onları bastık, bunları bastık, şunları yaptık. Daha da başka bir şeyimiz yok. Ee, şuradan binek bineğimizi basabiliriz sadece. Zekamıza ne kadar vermişiz? Zekaya bayağı verilmiş bu arada. Birazcık da zırha basalım arkadaşlar o zaman. Şöyle bir seksen yetmiş tane basalım zırha. yetmiş bas abi zırha. Teşekkürler Türkiye'm. Buradan bir kırk yedi S G daha gelsin. Ardından e, bir arıtmalarıma bakmak istiyorum. Arıtmalarda eksik olan şeylerimiz var diye hatırlıyorum ben arkadaşlar. Bakın bunda bloke var eyvallah. Zırh var eyvallah. Zeka var. Defans niye var mesela burada da? Yok, defans olabilir. Sana bir bakalım mı kardeşim? Yani sonuç ön izleme on yıldız otuz. on yıldız otuz mu? otuz yıldız on yıldız. Ha, otuz ile on arasında geliyor diyor. Kritiğimiz kalacak, zekamız kalacak, zırhı kalacak. Mesela burada ne yok arkadaşlar? Sihirli saldırı var mı? Var. E, tamam, burada başka bir şey ellemeye gerek yok. Sana geliyorum. Sihirli saldırı, kritik, zırh, zeka. Tamam, sen de kal. Blokeye gerek yok. Kritik, bloke, zeka. Sihirli saldırı. O zaman defansın nerede diye adama sorarlar be kardeşim. Defansın nerede senin? Hemen buradan arkadaşlar atalım aratalım. Ee, saldırı değil, bloke değil. İstemiyoruz seni. İstemiyoruz. Şu anda bloke kalsın. Direkt zırh gelsin ya buraya. Basalım abi gel, basıyorum. Saldırı geliyor arkadaşlar. H P geliyor. H P geliyor. H P bu arada gelse okey de bloke yerine de. Aa doğru lan. Yüksek H P gelsin bloke yerine. Defans değil, yok. Zırh istiyoruz. Zırh istiyorum. H P yirmi dört tamam. H P yirmi dört gelsin kalsın burada. Dili defansa kalsın ama zırh gelse şu an daha iyi olur yani bizim için. Ve zırh gelmiyor. Acaba zırh var mı diye bakıyorum şöyle bir. Burada yok kanka, zırh yok. Evet. Zırhın gelmesi lazım. Yani arkadaşlar bunları niye tekini harcıyorsun diye soracak olursanız zaten bunları bu şekilde harcamamız gerekiyor. Başka harcayacağımız bir yer yok. Zeka, aa, zırh gelmiyor dedi. Bir bile oha. Gerçekten arıtmamızı bitirdik şu anda. Üzerimizdeki arıtmalar nasıl bitti benim, ben onu merak ediyorum açıkçası ya. Gerçekten buradan aldım bak. Geldim buradan bunu da aldım. Gene arıtmamız bitti. Hay maşallah diyelim. Buradan bu kardeşimizi de toplayalım. Ee, gizemli taşımız gelmiş. Yenileyelim bakalım arkadaşlar. Daha yüksek bir şey gelecek mi? Bir daha yeniledim. Lonca katkısı bin beş yüz diyor. Tüketiriz. Tüketiriz dert değil ama bin beş yüz lonca katkımız yok. O zaman arkadaşlar şöyle bir iki bir iki üç bir iki üç daha bağışımızı yapalım buraya. Gel abi gel. <laughs> Şurada sana birazcık malzeme harcayalım. Ne alabilirim mesela arkadaşlar? Şu anda soket ilacı alabiliriz bir tane. İlerleyen zamanlar için bizim işimize yarayacak kesinlikle. Bunu da tamamlayalım. Üzerimizde gördüğünüz üzere gelişim marketi beş K gelişim market puanımız var. Bunları topladım. Ya şimdi buradan artık bunları alacağız. Dilek kuponu bitti. Ee, canavar ödülü almama gerek yok şu anda. O zaman arkadaşlar gelin iki tane buradan dilek kuponumuzu alalım. Dilek kuponuyla sadece fashion açmayı planlıyorum. Fashion açıyorum zaten. Bu kanat bu fashion seti için olmaz. O yüzden bunu arkadaşlar şöyle bir değerlendir atalım bir de e, şu kardeşimizi alalım. Alanı bekliyorum. Alan geldiği zaman kaydı giriyorum canlarım. Evet, şimdi alanımız da gelmiş bulunmakta canlarım.
Dilerseniz alanımızda da serisinden bir intikal edelim. Bakalım kim var kim yok. Boş alana attı bizi. Allah da seni ne yapmasın. İnşallah dolar arkadaşlar bu alan. İnşallah dolar. Amfi sonrası alanımıza girdik çünkü. Lexus diye bir arkadaşımız var. Karşıya bir kişi daha geldi. Ben sadece bu adamlarla V S atmak istemiyorum. Başkalarıyla da V S atmak istiyorum. Lexus'a bir saldıralım. İlk anımızı akıtalım abicim. Sonra gidelim arkadaşlar. Şu yanlardaki patroncukları keseriz. S yüz doksan beşten bir arkadaşımızmış. Düz vuruşlarına beraber devam ediyorum. Daha yeni başlamış sanırsam. Çünkü kılıç ustaları üzerinde. Bizim çarımız güzel oldu. Tabi daha güçlü hesaplar da var bizim hesabımızdan. Ama arkadaşlar onlar da psikopat gibi adamlar gitmişler. Eksi otuz dört seviyede iki yüz k yapmışlar kardeşim. Biz onlarla nasıl kapışalım? Adamlar deli gibi para yatırıyorlar. Biz para yatırmadan oynuyoruz şu anda bunu. Para yatırmadan nasıl katıyoruz? Zaten birikim yapıp size gösteriyorum biliyorsunuz ki. Ee, bu kardeşimizi saldıralım serisinden. Gel bakalım. Silahşör muhafızıymış. Ben şu an şeye çok merak ediyorum. Acaba yeni sunucuya başladığım zaman neler yaşanacak? Oradaki entrikalar, orada yaşanan şeyler, orada birincilik savaşları, orada ikincilik ilk ona girme savaşları. Oo, burada Cedric diye bir arkadaşımız var. Garip bir kurbağaya biniyordu. Ben de direkt daldım. Yani direkt daldım yani hiç affetmedim. Direkt daldım. Cedric bindiği kurbağa güzel geldi gözüme. O neyin biniyor öyle ya? İlk defa gördüm vallahi. İlginçmiş. Hoşuma gitmedi değil arkadaşlar. Güzel bir binekti ama arkadaşımız tek yedi. Ben Allah Allah o kurbağa ne lan? Bilenler varsa arkadaşlar yorumlara o kurbağayı bir yazsınlar bakalım. Ee, şuradan Griffon'u da serisinden bir saldırımızı gerçekleştirelim abi. Dördüncü skillimizle beraber saldırabiliriz. Çünkü buna birazcık fazla vurmamız gerekecek. Hemen abi hemen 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 hemen. Aa şimdi şey savaşlara dönecek orada. Ee, araba savaşları falan dönecek. Eyvahlar olsun. Orada ne kavgalar, ne gürültüler, ne kıyametler kopacak. Neyse hepsini bir şekilde halletmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ben bir yayıncı olarak oradaki kaosa müdahale etmem gerekiyor yeni sunucuda. Yoksa abi sıkıntı. Hiç oyun keyfi meyfi kalmaz arkadaşlar. O kaosa müdahale edilmesi lazım. Güçlü lonca üçü ve ikiyi alacak. Geri kalan da lonca da ikiyi biri alacak. Ya da kendi aralarında kapışacaklar. Bilmiyorum artık orasını. Ya da şöyle bir şey yapabiliriz. En güçlü hesapları ilk elliyi böyle bir loncaya alacaksın. O loncayla beraber devam edeceksin. Bu da mantıklı. Mesela Mustafa abi öyle yapıyor sunucusunda. İlk elliyi aldı arkadaşlar. İlk elli loncaya gidiyorlar. Mesela bir öyle yapmışlar. A bir takım, A iki takım, A üç takım diye gidiyordu dostlarım. Ve şimdi burada Kurdulpel var. Kurdupel. Onu da bir alalım bakalım şöyle serisinden. Ee, Alfa yazmış ki selamun aleyküm. Alfa acaba bizim Murat abim ya? S otuz ikide bir adam vardı. O mu acaba? Merak ediyorum şu anda. Alfa o mu merak ettim ama değildir ya. Onun sevgisi daha yüksekti arkadaşlar. Devam edelim. Kurdupel'e saldırdı. Kurdupel'i de kesti işimizi gerçekleştirdik. Yani buradan da win alaraktan bizim şey yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Kendimize madalya kasmamız lazım. Madalya ihtiyacımız var. Hem de bayağı yüksek bir madalya ihtiyacımız var. Bu arkadaşımız güçlü gibi geldi gözüme. Alfa saldırgan birine benziyor. Green. Şunları kesecek yok mu ya? Şunları birileri kesin de arkadaşlar bir şeyler yapalım. Nereden gidiyorsun? Yukarıdan gitme kararı aldım. O zaman ben de yukarıya geliyorum. Geliyorum vallahi yukarı geliyorum. Vallahi yukarı geldim. Vallahi bastım. Vallahi bastım. Vallahi bastım. Vallahi bastım. Ama saldırdılar. Alfa saldırdı saldırdı. Evet. Bizim saldıracak adam yok abi. Alan boş ya. Alan boş. Birinden aldığımız zaman bakayım kaydı başlatayım tekrardan. Lexus orada. O burada. Aşağı sakallı geliyor. Tamam sakallıya gideriz. Sakallıya gideriz. Sakallıya gidiyorum. Gidemiyorum ya da arkadaşlar. Sakallı çünkü ne yaptı? Bize ters köşe yaptı. Sakalux. Pardon. Sakalux. Aa Lexus adamı kesti. İlginç. Incredible bir durum gerçekleşti şu anda burada. O zaman Sakalux'a saldıralım diyecektim. Kurdu Pele bir daha dalalım. Kurdu Pele de saldırdılar. E biz kime saldıracağız? Allah Allah. Bak ya. Ben burada bekliyorum abicim o zaman. Şu aşağı gidelim. Bize de birileri gelsin. Yardım edin ne olur. Bir savaşçı aşığıyla daha beraberiz arkadaşlar. Adamın iki savaşçı abi direktman saldırdı adama bak. Adamın iki savaşçı. Oynadığı karakter de savaşçı. S yüz doksan altıdan bir dostumuz. Eline sağlık diyoruz. Bakalım kaç vurdu bize? yüz kırk yüz elli vurdu. Biz ona kaç vuracağız? Biz ona on sekiz K vurduk. Ya ne kadarmış acaba? Allah Allah. Devam edelim bakalım. Yeni sunucuda şimdi şöyle bir şey var. Ee, elmasınızın bir kısmını arkadaşlar kadere harcamanız gerekiyor. Yani kadere nasıl harcayacaksınız? Hemen onu da sizlere anlatayım. Valla bundan bir on tane almanız lazım. üç K elmas buraya harcayıp beş yüz K kader puanı alacaksın. Kaderlerini dört beş seviye yapacaksın. Yoluna bakacaksın abi. Yani kaderlerini kırmızı bir şekilde onlarla yapabilirsin. Hatta yani kader puanı olarak alıyorsun ya, mesela elli K kader puanı veriyor sana bir tanesi. Takasa geldiğin zaman direkt setini buradan bir tanesini dizebiliyorsun. Geri kalan iki üç tane daha alıp kader puanıyla. Yani buradan gelip enerji kristali alırsın. Onları da verirsin, yükselir abi seviyesi, anladın mı? Mantık bu yani. Benim mantığım bu şekilde olacak. Dexter'ı da alalım. Yani iki K elmasa bile oradan çok güzel bir kader dizebilirsiniz. Yani kaderden gene bir on K S G kasarsınız orada. Haberiniz olsun. Yeni sunucu bu arada bugün açılmış. Buna değil, bir sonraki yeni sunucu eğer pazar günü değilse bir sonraki yeni sunucuya intikal edeceğim. Buradan söyleyeyim. Bakın bu pazar bugün de günlerden perşembe günü açılan sunucu. Diğeri pazar açılıyorsa cuma, cumartesi, pazar, yani üçüncü günde açılıyor. Perşembe açılıyorsa dördüncü günde açılıyor. O zaman haftaya perşembe büyük ihtimalle intikal etmiş oluruz sunucuya. Güzel bir planlarım var. Çok güzel planlarım var hem de. Gerçekten çok güzel planlarım var. Emin olabilirsiniz bu konu hakkında. Ee, yeni sunucu serisini biliyorsunuz. Ben her gün video atacağım. Her gün gelişimlerimizi size göstereceğim. Siz de bunlara şahit olacaksınız. Yani video kaydı dışında bir gelişim yapmayacağım pek fazla. Olur tabii akşam amfisi, akşam alanı, akşam savaşı falan filan olduğu için onları akşam çekemiyorum. Gündüzden çekip akşamları bir bitiriyorum dostlarım biliyorsunuz. Serisinden gelelim. Şimdi kardeşim gel bakayım, Vukat'a saldıracağım. Vukat bizi gördü kaçıyor. Vukat bizi gördü kaçıyor. Dur bakalım. Burada bir fashion'lı arkadaşımızı gördüm. Deliler diye bir loncada kendisi. Saldırdım direktman, bakalım ne kadarmış. Eski yüzdenmiş kardeşimiz. Vallahi kostümler, fashion'lar harbi şekil şukul duruyor ya. Daldım Danger of Flow'a. Hemen abicim ikiye bastık. Bir de düz vuruşumuzu atalım buradan üstüne. Derken öldü zaten kendisi arkadaşımızın. Güzel, devam edelim bakalım. Haydi bismillah. Vukat'a tekrardan saldırdım arkadaşlar. Az önce yakalayamamıştık. Bir yukarı aşağı yapmıştı. Üstüne tıklayamadım. Şimdi saldırdık kendisine. Vuruyorum. Geliyor gelmekte olan, bakalım ne kadar hasar yiyecek. Haydi bakalım bismillah diyorum. Vuru vur artık. Vur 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 vur. Evet, yirmi bir K vurduk. Gene ölmedi kendisinin. Güzel bir canı var bu arada. Güzel bir alan kas hesabı kasmaya başlamış. Yeni serverde katıyor. O yüzden daha henüz yeni. E, taşlarını maçlarına gelişecek, daha bir ton şey yapacak arkadaşlar. Bu çar da yani çoğu yedi. Taşların hepsi yedi nereden baksanız. Bir tane blokesi var alt olan. Bloke de altı olsa bizim için <laughs> önemli bir şey değil yani blokenin altı olması, anladın mı? O yüzden dert değil o. Danger of Glove yakalar mıyız? Yakalaya, yakalaya, yakalıyorum galiba. Bir şeyler oluyor ama anlamadım. Heh, tamam yakaladım. <laughs> Tamam güzelmiş. Saldırdık serisinden. Alan hasarımı vuruyorum. Haydi bismillah bakalım. Danger Glove'a kaç vuracağız? Hadi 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 abi vur abi. Parlak attı kendisi bize ama öldü. Güzel. Eline sağlık kral. Mayda bize daldı arkadaşlar. Mayda bize kesecek galiba. Güçlü birine benziyor. S on beştenmiş arkadaşımız. on yedi K vurdu. İşte bu. Bir dakika bir dakika bir dakika. on yedi K vurduysa bu adam sağlam. Oo, fight'a bak şimdi. Fight'a bak. İkimiz de birbirimizden sağlamız. Hadi bakalım. Haydi bismillah. Bakalım kim kesecek. O iki üç yüz vuruyor arkadaşlar. Ben kaç vuruyorum ona bakmak istiyorum. Ben on dokuz K öyle vurdum da düz vuruşla kaç vuracağım. Önemli olan konu o benim için. sekiz K abi düz vuruş kritiksiz kaç vuruyorum. Onu söyle bana. O bana iki üç yüz vuruyorsa ben ona kaç vuruyorum düz vuruşla. Onu söyle bana. Hemen bakalım. Kritik girme. Aa, keserim gibi duruyor da kestik zaten arkadaşlar. Ama güzel yani, çarı güzel. Bir anda geldi böyle telefona bakıyordum. Kaydı durdurmuştum abi, tamam mı? Bir baktım bana saldırdı la. Dedi hayırdır la. Vay de eline sağlık. Burada çarın da senin güçlü. Bence bir seksen seksen beş K'sı vardır diye düşünüyorum. Belki de daha fazla azdır. Belki daha fazladır. Bilmiyorum arkadaşlar. O dört K vuruyor kritikte, biz sekiz K vuruyoruz. Güzel, eline sağlık reisim. Sağlam çar yapmışsın. Tebrik ederim. S on beşten bir arkadaşımızmış. Bakalım Başka kimler? Birileri daha geliyordu. Ben ona saldıracaktım sanki. M J'ye dalacağım arkadaşlar. Evet. M J'yi yakalayabilirsek alacağız. Onun da çarı güzel gibi duruyor. Hadi bakalım. Ama yakalayamıyoruz. O, onu bıraksın gelsin, biz Gökçe'ye dalalım. Gökçe'ye dalalım orada. Mayda orada. Gökçe'ye saldırdım arkadaşlar. Mayda bizi saldı gidiyor. Oo ben niye onu attım ya? Ben onu atmak istemiyordum ki. Neyse sağlık olsun. Gene öfke yeniledi. Nasıl oldu anlamadım ama bir şekilde öfke yeniledik arkadaşlar. Evet. Şu anda savaş alanında ölmedik. Güçlüler gelmeye başladı yeni yeni. O yüzden şöyle bir şey yapmak istiyorum. Kardeşim şunu bana bir ver. Bizim birazcık hasarımızın fazla olması gibi gerekiyor gibi hissettim ben sanki. M J orada. M J'yi keserler. Ha, Kanar'a da alacaktım ben. Kanar'a da alamadık. Green var orada. M J fight halinde arkadaşlar. Şu Green'e saldırabilirim. Green'e bir dalalım bakalım. Aslan dayım Green'im. Ee, kaç kill alacağız? Bu arada bilmiyorum. Bakmadım da. Çok fazla seri seri kesemedik zaten. Seri seri kestiğimiz takdirde kırk beş kill'e kadar çıkabiliyoruz. Öyle bir rekorum var. Ama seri seri kesmediğimiz zaman arkadaşlar yapacak bir şeyimiz olmuyor maalesef. O yüzden olmadı. Olmadı. Şimdi ben M J'ye daldırmak istiyorum. Kanır benim üzerime dikiliyor. M J nerede abi? M J ölmüş mü ya? M J ölemez ya. M J sağlam abi. M J ölmez arkadaşlar. Aha yukarıda M J'in çar güzel duruyor. Ben şey diyeyim size, harbiden sağlam. Savaşçı bu arada kanka yanlış yere gidiyorsun. Orası bizim base. Sarp bu bizim ek. Sarp bu bizim ek. Orası değil bizim ekimiz. Şey yerimiz. Deli adam. Hemen arkadaşlar alan hasarımı vuruyorum şu anda. Bakalım kaç vuracağız. Zınk yirmi beş K can yeniledik bir de. otuz bir K vurduk. Yani otuz bir güzel bir rakam. Kahvenizi de içmeyi ihmal etmeyin canlarım bu arada. M J neredesin? M J orada. Tam dur. M J vur. Abi M J niye önüne gelen dalıyor? M J mi dalıyor önüne gelene? M J mi dalıyorlar? Ben anlamadım ki ya. Gökçem'e ben bir daha dalmak istiyorum. M J Poyraz'ı kessin. Biz de M J'yi keselim. Tamam, M J onu kesti. Bak gene ben aynı şekilde devam ediyor. Bizim skill'ler geç giriyoruz ya. Niye geç girdiğim konusunda hiçbir fikrim yok biliyor musunuz? Bilin bilgisayar yavaşlamış yavaşlamış. İnternette mi sıkıntı var? Bilgisayarda mı sıkıntı var kardeşim, ben bilmiyorum ya. M J gel. M J gel. Senin dengin benim galiba. Ya da sen beni parçalarsın bilmiyorum ama sen beni parçalarsın gibime geliyor vallahi. Yani şöyle baktım bir tehlikeli geldi gözüme. S yüz yetmiş ikiden bir arkadaşımız. O otuz K vurduk. Hay maşallah. İstemeden vurduk ama olsun. Alanıma atıyorum ve öldürürüm arkadaşlar kendisini. kırk yüz otuz K bu arada sağlam vurduk. Harbi sağlam bir hasar yani, ben size söyleyeyim. I four U var burada. I four U. Aha Natalie. I four U. I four U bineklerini almış yürüyor buradan. I four U'ya dalalım o zaman. Bu arada arkadaşlar Elmas'la öncelikle yeni sunucuda yapmamız gereken şey fashion'larımızı almak. Çünkü fashion'lar garanti S G binek risktir arkadaşlar. Binek almayın. En son üzerinize artan malzemelerle bineklerinizi alırsınız. Önce fashion'larınızı alın. O yüz tane parçaya alacağınız zırhınız olur. yüz tane parça alacağınız olur. Silah olur. Kaskı bence savaşçısını alma ama mageysen kaskını alabilirsin, silahını almazsın. O şekilde bir yol izlemeni tavsiye ediyorum. Çünkü fashion'lar garanti S G. Bunu asla unutmayın arkadaşlar. Binek risk olur. Yani binek açmak çok para. Yani sıkıntı. Sıkıntı kardeşim ya. Ben size söyleyeyim. Yani gidip on K elmasa dilek kuponu alıp dilek kuponlarını o şekilde açmanız gene mantık çerçevesi içerisinde nasıl biliyor musunuz? Fashion açsanız mesela binek açsanız dört tane binek açarsınız ama onluk binek atma ihtimali de olur. Ama öbür türlü fashion açarsınız, onların artmasını yaparsanız çok daha fazla S G kasabilirsiniz. Öyle bir şey de var yani. Bunu da söyleyeyim şimdi. Botan'a saldıralım. Botan yirmi bire aldık. Onun ilk çok tehlikeli geldi gözüm ama hadi bakalım. Allah'ım bu arada girdiğimizde bomboştu. Doldu valla, nasıl doldu anlamadım ama güzel oldu yani bizim için. Bu arkadaşımızı da kestik arkadaşlar. Şöyle gösterdiğim üzere. Arkadaşlar şu an on yedi killimiz var. Alfa de on dokuz kill almış. Şu an M V P o. M V P ona kaptıramayız. Seri seri hızlı hızlı kesmemiz lazım. Önümüze kim gelirse dalıyoruz. Güzel fight alamıyoruz. Önümüze kim gelirse dalıyoruz abi. Başkana başkana kardı kanka tek atar mıyız bilmiyorum ama atmamız lazım. Atarız yani herhalde. Canı niye az o kadar bilmiyorum. Birini kesmiş demek ki. Başkana saldırdık. Evet devam ediyoruz. <laughs> Evet. M J, M J vardı. Green. M J geç. M J uzun sürüyor. Green'e Green'e saldıralım. M J'in çarı güçlü abi. M J olmaz. M J'den uzak durun arkadaşlar. Daldım direkt. Green'e tek at. Direkt ikinci skill'le beraber yoluma devam ediyorum. Başlangıç öfkem ne kadar onu bile bilmiyorum. Umursamıyorum da yani. Haberiniz olsun. <laughs> Ben size söyleyeyim canlarım.
Vurdum. Evet, bir otuz K'da sana vurduk. Güzel, devam edelim. Güzel, devam edelim. Devam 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 devam. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım. Savaşçı orada, başkan orada. Başkana saldıralım arkadaşlar. Başkan geliyor kaldırın. Başkan geliyor kaldırın. En son dedim başkanın da. <laughs> Neyse, Vukuat'a saldırdım. Vukuat hemen öl kanka, hemen. Hemen uzatma, hemen öl. Çabuk öl. M V P olmam lazım. M V P olmazsam burada bu videoyu yayınlamayacağım falan. Aynen. Ben arkadaşlar öldüğüm yerleri de yayınlıyorum. Kestiğim yerleri de yayınlıyorum yani. Benim için bir problem arz etmiyor bu ölme kesme durumları. Bu savaş alanında insanların arkadaşlar çok değişik tripleri var. Yok kesiliyor, paylaşmıyorlar. Yani değişik değişik kafa yapısı. Biz, ben yayıncıyım abi, kesilebilirim. Ne olacak ki? Bunda ne var? Ben burada eğleniyorum zaten. Eğlenmeye giriyorum. Kesiyorsak kesiyoruz. Kesiliyorsak kesiliyoruz. Geçen bir adam geldi mesela, bana bir koydu, tek yedim ben. Buz attı. Neydi? Kanır mıydı? S seksen üçten böyle mavi mavi kostümleri vardı. Allah kim olduğunu bilmiyorum. Adını unuttum. Adam bizi yamulttu. Gelirse mesela alandan çıkarım o. Haberiniz olsun. O, o gelirse alandan çıkarım. Çünkü hiçbir şey yapamayız o zaman. <laughs> Zaten fazla bizi keser. Gökçem. Gökçem. Gökçem'e saldıramadık. O zaman uzarım ben. O zaman ben uzarım. Evet. Bahane ya kardeş. Şurada bir duralım. Şurada bir dur. Park et kanka çarı. Abi istemiyordum ama ben bunu yapmak. Hızlı base atmamız lazım acil. Şimdi Kanar'a da almak istiyorum. Kanar'la kapışamadık arkadaşlar. Kanar'a bir saldırdım şu anda. Bakalım nasıl olacak fight'ımız. Ben onun güçlü olduğunu düşünüyorum. S yüz doksan altıdanmış. Ben onu savaşçı sanıyordum. Adam okçuymuş ya lan. Adam okçuymuş abi. Daldık. Evet bakın onu da demek tek yemedi direkt ben şu anda. O da vuruyor yani bize bu arada. Askerlerimiz askerlerimiz hakkını verdi yani. Ama biz daha güçlüyüz. Onun çarı da güçlü tabii ki de. Eline sağlık diyoruz Kanar'a. Hızlı base'ini attırdık o da. <laughs> Keşke bir de bana az önce hızlı base attırsaydı abi ya. Yanlışlıkla maden topladık. Orada kötü oldu bizim için. Alanımızın son iki dakikası kalmış. i dört'e dalalım. Ee, ne oldu? yirmi dört yirmi yedi abi. Alfa dedeye abi, Alfa dedeye ne oluyor öyle ya? Mayde'ye dalacağım. O zaman biz madem öyle yapamıyoruz, i dört'e daldık yanlışlıkla. Mayde'yle güzel bir ace atmak istiyordum aslında da neyse. Mayde bu arada şeyi Alfa dedeyi kesebilir gibi düşünüyorum. S G'leri hemen hemen aynı. Kim daha iyi oynarsa o keser arkadaşlar o fayda. Haberiniz olsun. Onun S G'leri yakın onların bence. Benim düşüncem olarak. Yani I Mayde'yi bilmiyorum. Mayde onu bir tutsa güzel şeyler yaşanır bu arada. <laughs> Ben birinci olabilirim. Ee, bakalım kim varmış abicim. Green orada, o burada. Şurada şu anda boşta adam yok galiba da almamız gereken. Hmm, alabileceğimiz boş adam yok. M J orada. i dört'ü Kanır'ı bekliyor. Gökçem Flu'yu bekliyor. Botanları A F K bırakmış. Aşağıdan Gökçem'in geldiğini gördüm ve direkt adamımı attım. Son düzlükte geliyor. Şah Batur geliyor. Şah Batur geldi. Şah Batur, Gül Batur, Gül Batur geri döndü. Gül Batur geliyor. Gül Batur tıklayabilecek mi? Gül Batur tıklayamadı ve kaçmak durumunda kaldı. Çünkü öbürünü kesemez. Evet. <laughs> Ee, bakalım chat hiç dönmüş mü? Chat'e hiç bakmadım bu arada. Yani alan bu şekilde arkadaşlar. Fazla uzatmayacağım. Alanımız bir yirmi beş kill aldık arkadaşlar. yüz altmış madalyamızı da aldık. Güzel. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenip beni takip etmeyi unutmayın. Yeni sunucuda sizlerle beraber oynamak istiyorum. Öpüyorum sizlere. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.